Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle iki paket ciğer aldık. Tavuk ciğeri, pirinç pilavı ile tavuk ciğeri yapmak istedik. Ben şimdi bunları temizleyip daha sonra yıkayacağım. Ondan sonra tencereme koyarak biraz haşlayıp daha sonra bunu bir güzel kavuracağım. Evet, şimdi şöyle tavuk ciğerlerini şöyle güzel güzel doğradım. Şimdi bunu yıkayayım. Bol suyla yıkayalım. Şöyle kanı gidene kadar. Şimdi tenceremize koyalım. Biraz su ekleyelim. Bu biraz haşlansın. Şöyle bir tane içerisine soğan soyup koyuyorum kokusu gitsin diye. Şimdi bunu haşlayalım tavuğumuzu. Tavuğumuz ocakta haşlansın. Daha sonra görüşürüz.
Evet canlarım, şimdi şöyle şu kasemde iki kase pirinç pilavı yapacağım. Bizimkiler pirinci daha çok seviyor. Tavuğun yanında. Şöyle iki kase pirinç. Bu pirincimi yıkayayım. Şöyle burada da şöyle yağımızı ekleyelim. Daha sonra şehriyemi ekleyerek şehriye kızarana kadar pişir kavuralım. Şimdi şöyle şehriyeni içerisine aktarayım.
Şehriyemiz şöyle pişsin. Burada da şöyle ciğer kaynıyor. Şöyle şehriyemiz iyice kavrulsun. Pirincimi de yıkadım, hazır ettim. Şimdi bu kavrulmakta olan şehriyenin içerisine pirincimi aktarıyorum. Pirincimiz iyice kavrulsun. Bu kasede iki pirinç, dört su ekleyeceğim. Bunun içerisine şimdi biraz tereyağı koyacağım. Şöyle tereyağımızı da ekleyelim. Tereyağı ile de biraz kavrulsun. Daha sonra suyunu ekleyelim.
Ne daha?
Ay, sen sordun.
Üstüne ben yaptım ha.
Tuz nerede?
Pilav, pilav az yapmasaydın.
Ben de tuz. Ha?
Pilav az yapmasaydın.
Yok, şu kasedeki kase.
Üç niye yapmadı?
Ha?
Üç yapsana.
Yok, yeter. Şöyle tuzumuzu da ekledik ekledik.
Ben üstümü giyeyim mi?
Pirincimiz iyice tereyağıyla da biraz kavrulsun. Tereyağı da çok güzelmiş. Yapanın ellerine sağlık. Tuzumuzu da ekledik. Şimdi bunu iyice şöyle kavrulduktan sonra suyunu koyacağız. Burada da ciğer haşlanıyor. İyice suyunu çeksin. Birinci suyunu döktüm. Tekrar su ekledim. Şimdi bu iyice haşlansın. Daha sonra bunu da bir güzel yağda kavuralım.
Evet canlarım, şimdi şöyle pirincin dört ölçek suyunu koyuyorum.
Kimyonunu atayım mı?
Şimdi bu kaynamış olan e, ciğerin içerisine biraz kimyon. Şöyle iki diş sarımsak. Sarımsak koyuyoruz. Şimdi sarımsağımızı da içerisine doğrayalım.
İçine bol soğan doğra anne. Soğan getirdin mi?
Yok. Suyunu iyice çektikten sonra yağını ekleyeceğiz.
Tam tatlı kaşıkla karıştırma.
Yani çok karıştırmayalım, ezilmesin. Şöyle pirincimiz. Buna karabiber, tuz, biraz da yaprak biber ekleyeceğiz.
Kekik koydun mu?
Yok, biraz da kekik.
Şuraya bir tabak çıkarsana.
Heh.
Şuraya tabak.
Şöyle tabak koyalım. Şimdi pirinç pilavımızın ağzını kapatalım.
Ben çocuğa bir gideyim.
Kaynadıktan sonra altını kısalım. Burada da bu iyice suyu çekilsin. Daha sonra buna biraz soğan, kimyonunu koyduk. Kekik, karabiber, tuz, biraz da isteyen kırmızı biber koyabilirsiniz. Çocuklar çok seviyor. Şimdi bu da iyice haşlansın. Evet, şimdi sizlere şöyle göstereyim. Suyunu, birinci suyunu boşalttım. Tekrar biraz su ekledim. Şimdi iyice bu suyunu çeksin. Çektikten sonra yağını ekleyeceğim. Şöyle. Evet canlarım, şöyle bazen soğan koymuyoruz. Bugün soğan istediler. Şöyle dört tane soğanı soyup doğrayıp bu pişen ciğerin içerisine ekleyeceğim. Burada da şöyle pilavımız pişiyor, kaynadı. Bunun altını kısalım. Pişsin. Şimdi soğanımızı şöyle doğruyoruz. Dört tane soğan. Soğan da gözümü yaktı. Kapı örtük olunca.
Bunu şimdi şu suyunu çekmiş olan ciğerin içerisine şöyle biraz yağ ekleyeceğiz. Zeytinyağı. Biraz da sıvı yağ. Sıvı yağımızı da ekledik. Zeytinyağıyla karıştırdık. Şimdi bu yağımızın içerisine şöyle soğanımızı ekliyoruz. Soğan iyice kavrulana kadar pişireceğiz. Şimdi içerisine kimyonu eklemiştik. Karabiber, biraz toz biber, tuz, biraz da kekik ekleyeceğiz. Kekik kokusunu alıyor. Burada da pirinç pilavım pişiyor. Şöyle bir bakayım. Suyunu çeksin, altını kapatayım. Şöyle. İyice soğanı kavrulsun. Daha sonra servis yaparken görüşürüz. Pilavımız da pişiyor. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun. Abone olun arkadaşlar. Evet, şimdi yemeğimi pişirdim. Servisini yaptım. Sizlere gösteriyorum. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdi bunun yanına bir ayran, bir salata o kadar güzel olur ki misler gibi olur. Hoşça kalın.